O silahla ne yapacaksın Alex?
Onu o kadar mı çok seviyorsun?
Cevabını bildiğin sorular soruyorsun. Davut Baba ve Alex kardeş sayılmazlar mı?
İnsanlığın ilk kan dökme hadisesi bile iki kardeş arasında yaşanmış.
Kimsenin canı yanmadan dur artık.
Dünyaya kin ve nefret düştü. Kabil'in aklı karardı, ruhu gölgelere bulandı.
Artık kaçış yok Davut. Yok. İtiraf et! Sevdim.
Ant içti kardeşini öldürmeye.
Alex! Öyle olmadığını sen de biliyorsun.